Geceleri gökyüzüne baktığımızda kaç tane yıldız görürüz? Genellikle şehir merkezlerinde, yani ışık kirliliğinin yüksek olduğu bölgelerde yaşadığımız için taş çatlasa iki bin beş yüz tane. Peki, şimdi dünyanın en karanlık bölgelerinden birine gittiğimizi düşünelim. Mesela Şili'deki Atacama Çölü'ne. Oradan bile açık bir gecede gökyüzüne baktığınızda dokuz binden fazla yıldızı çıplak gözle göremezsiniz. Gündüzleri zaten saymıyorum çünkü güneş o kadar parlak ki başka hiçbir yıldızı göremiyoruz. Geceleri çıplak gözle görebildiğimiz o binlerce yıldızın tamamı, dünyanın ve güneşin de içinde bulunduğu yüz milyarlarca yıldızdan oluşan Samanyolu galaksisinin bir parçası. Galaksimizde en az yüz ila dört yüz milyar arasında yıldız olduğu tahmin ediliyor. Ve bu yıldızlar da bir merkezin etrafında dönüyor. Buna galaksi merkezi adı veriliyor. Nasıl güneş sisteminde dünyamız ve diğer gezegenler Mars, Jüpiter, Venüs, Merkür güneşin etrafında dönüyorlarsa, Güneş ve diğer tüm o yüz milyarlarca yıldız da galaksinin merkezindeki o şeyin etrafında dönüyor. Peki o galaksinin merkezindeki o şey ne? Çok büyük bir güneş mi? Yaklaştınız. Teknik olarak ifade edecek olursak o bölgede çok parlak ve çok yoğun bir astronomik radyo kaynağı var. Sagittarius A yıldız. Bizden sadece yirmi altı bin ışık yılı uzaklıkta olan bu bölge uzun bir süredir gökbilimcileri tarafından inceleniyor. Oradaki yıldızların hareketleri gözlemleniyor ve o yıldızlardan öyle biri var ki S iki yıldızı yirmi yedi yıldır onun nasıl bir yörüngeyi takip ettiği inceleniyor. Bu gözlemlerin sonucunda galaksimizin merkezinde bir güneş değil ama bizimki gibi dört milyon tane güneşin kütlesine sahip dev bir kara delik olduğu sonucuna varıldı. iki bin on sekiz yılında bu sonuca ulaşan Almanya'daki Max Planck Enstitüsü'nde çalışan araştırmacılar S iki yıldızının hareketlerini izlemeye devam ettiler ve dün en az iki yıl önceki kadar önemli bir başka sonuca ulaştılar. on altı Nisan iki bin yirmi tarihli yeni bir makalede bu bulgularını yayımladılar. Buna göre S iki yıldızı elips dışı bir yörüngede galaksimizin merkezindeki o kara deliğin etrafında hareket ediyor. Üstelik onun bu hareketi yüz yıldan daha uzun bir süre önce Einstein tarafından ortaya atılan genel görelilik kuramının öngörüleriyle de örtüşüyor. Peki bu neden önemli? Einstein'dan önce klasik mekanik vardı ve Newton'un kütle çekim yasaları geometrik olarak tanımlanabiliyordu. Gezegenler nasıl bir yörüngeyi takip eder? Elips şeklinde. Oysa genel görelilikte herhangi bir yörüngenin apsisi, yani yörüngesel hareket eden bir cismin sistemin kütlesinin merkezine en yakın olduğu yeri Devinmeye başlar. Ufak açılarla döner. Yani yörüngesi elips değil, dönmekte olan bir elips şeklindedir. Eğer bunu çizmeye devam ederseniz ortaya rozet adı verilen bir şekil çıkar. Hani etkinliklerde bir yerlere gittiğimiz zaman göğsümüze astığımız rozetler vardır ya, işte o şekil. Zaten bu rozet kelimesi de Fransızca ve İngilizce köküne baktığınızda rose kelimesinden gelir. Gül demek bu. Kısaca Einstein'ın genel görelilik teorisine göre gök cisimlerinin eliptik değil, gül şeklinde bir yörüngeyi takip etmesi gerekiyor. Einstein tüm bunları ta bin dokuz yüz yedi yılında serbest düşen bir gözlemciyi ele alan basit bir düşünce deneyinden yola çıkarak ortaya koydu. Tabii basit bir düşünce deneyi diyoruz ama onun ardından sekiz yıl boyunca çalışmalar yaptı ve bugün Einstein alan denklemleri olarak bilinen çalışmasını ortaya koydu. Onun sadece öngörüye dayalı olarak biçimlendirdiği bu alan denklemlerinin ilk kesin ve sıfırdan farklı çözümünü bir yıl sonra bin dokuz yüz on altıda astrofizikçi Karl Schwarzschild bulmayı başardı. Schwarzschild metriği adı verilen bu çözümlerle kütle çekimsel içe çökmenin son evrelerinin, yani bugün bilinen adıyla kara deliklerin tanımının temelleri ortaya konuldu. Ve aradan yüz yıldan fazla bir süre geçtikten sonra nihayet dün galaksimizin merkezindeki kara deliğin etrafında dönmekte olan bir yıldızın takip ettiği yörüngenin tam da bu öngörülerle örtüştüğü kanıtlanmış oldu. İlk kez. Gelin şimdi sizi Şili'den galaksimizin merkezine uzanan bir yolculuğa çıkartayım. Neden Şili? Çünkü bu ülkenin kuzeyindeki Atakama Çölü dünyada gökyüzünü inceleyebileceğiniz en mükemmel noktalardan biri. üç yüz altmış beş günün üç yüz kırk günü orada açık bir gece var. O yüzden çapı sekiz nokta iki metre olan dört tane teleskop yerleştirmişler. Very Large Telescope, yani çok büyük teleskop adı verilen bu araçları ve öncesinde başka teleskopları da kullanan araştırmacılar otuz yıla yakın bir süredir galaksimizin merkezini inceliyorlar. Bu süre içerisinde yapılan üç yüz otuz ölçümün sonucunda merkeze yakın yıldızların yörüngeleri tespit edilmiş. Sagittarius A yıldız adı verilen bu bölgedeki yıldızlardan S iki yıldızı iki yıl önce Mayıs iki bin on sekizde kara deliğe çok yakın bir mesafeden geçti. Şimdi çok yakın deyince heyecan yapmaya gerek yok. Astronomik ölçüde çok yakın. Yoksa kara deliğe en yakın olduğu noktada bile ondan yirmi milyar kilometre uzaktaydı ve dolayısıyla kara delik tarafından yutulmadı. Fakat o en yakın noktadan geçerken elipse benzeyen yörüngesinde devinim meydana geldi. Yine aynı şekilde bu kara deliğe on altı yıl sonra yaklaşacak ve biraz daha devinecek.
on altı yıllık her bir yörünge dönüşünden sonra bu devinimler de devam edeceği için ortaya rozet şeklinde bir yörünge çıkacak. Bu gözlem ve sonucu benim çok ilgimi çektiği için pazar gününü bile beklemeden böyle sıcağı sıcağına paylaşmak istedim. Çünkü pazar sabahı çok başka bir sürprizim olacak. Hediyelerim olacak daha doğrusu. Onları da kaçırmanızı istemem. Hatta mümkünse videoyu yayına verir vermez pazar sabahı saat dokuzda buralarda olmaya çalışın. Artık o abone düğmesinin yanındaki hatırlatıcıyı mı kullanırsınız, başka bir şey mi yaparsınız bilemem ama buralarda olmaya gayret edin derim. Şimdiden haber veriyorum. Bugün için de eğer sizler de benim gibi bu şekli çok beğendiyseniz, bakın benim arkadaki bilgisayarda da onu duvar kağıdı haline getirdim. İşte o duvar kağıdını bir de onun telefon boyutlarında dikey bir versiyonunu da hazırladım sizler için. Aşağıdaki linkten indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Çünkü sadece bu şeklin tasarımı değil, o tasarımın ifade ettiği, sembolize ettiği anlam da benim için çok değerli, paylaşılmaya değer. Sadece galaksimizin merkezinde dev bir kara delik olduğu teorisini güçlendirdiği için değil. Evet, galaksimizin kalbi delik olabilir ama etrafında yıldızlar dans ediyor. Yıldızlar galaksimizin kalbinde bir gül resmi çiziyor.